Değerli dinleyenler merhaba. Ebu Hureyre Hazretleri anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, üç kişi vardır ki Allahu Teala kıyamet gününde onlara hitap etmez. Onlara bakmaz, onları tezkiye buyurmaz, onlar için acıklı azap vardır. Birisi, çölde ihtiyacından fazla suyu olup da onu yolculardan esirger. İkincisi, metaını ikindiden sonra pazara çıkarır da daha evvel bu mala şu kadar, bu kadar para verdim diye yalan yere yemin eder. Müşteri de inanarak o fiyatta malını alır. Halbuki hakikat dediği gibi değildir. Üçüncüsü, o kimsedir ki dünyevi bir maksat için devlet reisine biat ve itaat eder. Devlet reisi ona istediğini verirse sadık kalır, vermezse buğz eder. Ahdini ifa etmez. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Evet, bu hadis-i şerif dünyada nasıl bir düzen içinde hayatımızı deveran ettirebileceğimiz konusunda net bir İslami çerçeve kazandırıyor bize. Hadis-i şeriften öğrendiğimize göre üç tip insan kıyamet gününde en çok terk edilmiş insan özelliğinde olacak. Yani biz o üç insandan olmadığımız ölçüde Allah'ın rahmetinden istifade edeceğiz. Allah bizi temize çıkaracak ve bize azap etmeyecek. Eğer biz bu üç insandan biri değilsek Allah'ın bizim yüzümüze bakması ve bizime, bize iyilikle hitap etmesi ihtimali var. Bu reddedilmiş üç kişiden birisi çölde ihtiyacından fazla suyu olup da onu yolculardan esirgeyen kişi.
Bunu olduğu gibi anlayabiliriz. Yani bir kum çölünde kendi ihtiyacından fazla suyu olup da yolculardan esirgeyen kişi olarak, müşahhas bir kişi olarak düşünebiliriz. Ama burada bir mecaz saklı olduğunu da düşünebiliriz. Aslında acaba insanlar kendilerini ihtiyaç çölünde sayıyorlarsa, burada da kendi ihtiyacından fazlasına sahip olan birileri varsa, acaba onun muhtaç kişilere el uzatması zaruri değil mi? Hiç şüphesiz öyle. Yani aslında e, Müslüman olarak Allah'ın reddetmediği bir kişi olmak istiyorsak, Allah bizi reddetmesin, kıyamet gününde bize hitap etsin istiyorsak, bir kere kendi imkanlarımızla başkalarının imkanlarını karşılaştırdığımızda, kıyas ettiğimizde imkanları bizimkine oranla çok kıt olanları görmezlikten geldiğimiz takdirde bizim hayırlı bir insan olma ihtimalimiz yok. İmkanlar her konuda düşünülebilir ama e, bu insanlar arasında büyük tatmin yolları bakımından büyük farkların olması gerçekten Müslümanların tahammül edemeyeceği, Müslümanların kendi varlıklarına sadık kalmada imkanların paylaşılması fikrine meyletmeleri söz konusu. Bu mutlaka e, günümüzde yaşayan sosyal adalet, efendim e, vergi adaleti ya da e, gelir farklar arasındaki dengenin sağlanması gibi noktalarla sınırlı değil. Ha, bu noktalar mutlaka var. Yani bu noktalar zaten gözden uzak tutulmaması lazım. Ama e, insan toplumu mutlaka maddi imkanlarla hayatını idame ettiren bir topluluk sayılmamalı. İnsanlar düşünce, sanat, felsefe, hatta sosyal ilişkilerin sürdürülmesini sağlayan dilin kalitesi gibi şeylerde bir yardımlaşmayı, bir seviye yükseltilmesini koruyarak hayırlı insan haline gelebilirler. Aksini düşünmek kıyamet gününde Allah'ın kendisine hitap etmediği bir insan olmayı göze almak demektir. Bu böyle bir iletişim dünyası olan bir toplum kabul etmek zorundayız. Bu iletişim dünyası olmayan toplumu reddetmek, peşinen reddetmek zorundayız. İkincisi, metaını ikindiden sonra pazara çıkarır da daha evvel bu mala şu kadar bu kadar para verdim diye yalan yere yemin eder. Müşteri de inanarak o fiyatla malını alır. Halbuki hakikat dediği gibi değildir. Şimdi Allah'ın kıyamet gününde hitap etmediği, bakmadığı, tezkiye buyurmadığı ve kendilerine acıklı azabı layık gördüğü insanların ikincisi, azami kar peşinde her türlü sahtekarlığı göze alan kişi demektir.
Şu anda İsmet Özel'le kırk Hadisi dinliyorsunuz.
Dikkat ederseniz Müslümanlık ticari ilişkilerde netliği, açıklığı ve e, serbestiyeti, ama bugün serbest pazar ekonomisi bunu açıklayan bir vasıfta mıdır? Onu tartışmak istemiyorum. O tarihsel bir kategori olarak tekrar göz önüne alınması lazım. Ama biz hadis-i şeriflerden öğreniyoruz ki Müslümanlar ticaret hayatlarında açık ve standardı olan bir tavırla hareket ediyorlar. Açık, seçik, belirgin. Halbuki bu Allah'ın bakmadığı kişi elindeki malı alışveriş mekanına, pazara ikindiden sonra çıkarıyor. Sanki daha önce bu malı almış gibi yapmak için. Biz ikindiden önce o malı görmüyoruz. İkindiden sonra çıkıyor ve yalan söylüyor. Diyor ki ben bunu şu kadar paraya aldım. Dolayısıyla kendi karını da ona ilave ederek satacak. Veyahut şunu da ima etmek isteyebilir. Bu mal çok para eder. Çünkü bu mala daha önce müşteriler şu kadar şu kadar teklifte bulundular, satmadım. Şimdi ben daha fazlasını verene satacağım gibi bir laf söylüyor ama bunu yalan söylüyor ve bu söylediği yalanı da yeminle desteklemeye kalkıyor. Ama insanların bazıları da gerçekten bu satılan malın değerini, değeri hakkında bir yorumda bulunuyorlar. Eğer müşteri inanıyorsa ve o, o fiyatla o malı alıyorsa işte o adam Allah'ın yüzüne bakmadığı adam kıyamet gününde. Burada bir inceliği hatırlatmama izin verin. Vermeseniz ne yapacaksınız? Zaten ben buradan konuşuyorum. Şöyle, bu Allah'ın hitap etmediği adam bu yalanı söylese, yemini de etse ama müşteri inanıp da o fiyatla malı satın almazsa bir bakıma adam paçayı kurtarıyor. Çünkü kötü işlerimiz bizim kötü yapmaya, hem kötülük olarak yapmaya hem de yap, yaparken kötü olarak yapmaya kalkıştığımız işler bir sonuç vermedikçe aleyhimize işlemiyor. Yani eğer bu adam yalan söylese, yalan yere yemin de etse ama eğer bir müşteri inanmamışsa ona ve hiç kimse onun verdiği fiyattan malını almamışsa o reddedilen, hitap edilmeyen kişi olmak durumuna düşmüyor. Buna dikkatinizi çekerim. Yani Müslüman olarak bizim kötü olarak yaptığımız şeyler kötülük olarak tecessüm etmedikçe, sonuç vermedikçe aleyhimize değil. Bu neden? Çünkü biz bu kötülükten son anda cayabiliriz. Adam malı almaya kalktığı sırada birden düşünüp deriz ki ya ben yalan söyledim, boş ver sen bu malı alma deriz. O zaman e, önce yaptığımız kötülük aleyhimize bir durum yaratmaz. Ama biz yalanımızda ısrar eder, yemin, yalan yere yemin etmekten hala perva duymazsak o zaman işte o zaman Allah'ın hitap etmediği ikinci tip insan haline geliriz. Üçüncü tip insan hangisi? Bakınız, bu hepimizi aslında hayrete düşürecek bir durum. Bu üçüncü kişi o kimsedir ki dünyevi bir maksat için devlet reisine biat ve itaat eder. Ne demek? Yani biz bugüne kadar devlet reisine hep dünyevi bir maksat için biat ve itaat edileceğini düşünmemiş miydik? Demek ki değilmiş. Demek ki Müslüman adam bir devlet reisine dünyevi bir maksat için biat ve itaat etmezmiş. Ne için edermiş? Biatımız ve itaatımız bizim Uhrevi bir maksat için, yani dünyada kelimetullah'ın tek geçerli şey olduğunu o devlet reisi temsil etsin diye biz ona biat ve itaat ederiz. Biz eğer bir devlet reisine biat ve itaat edersek onun dünyevi bir maksat için olmaması gerektiğini bize hadis-i şerif söylüyor. Devlet reisi, şimdi bu adam dünyevi bir maksat için devlet reisine biat etti ya, bunun arkası da geliyor. Zaten bozuk bir niyetle biat eden ve itaat eden kişi niyetinin bozukluğunu daha da bozularak devam ettiriyor. Devlet reisi ona istediğini verirse sadık kalır. Vermezse buğz eder. Yani devlet reisine e, lanet eder. Ahdini ifa etmez böylece. Ya bu bana şeyi, günümüzün seçimlerini hatırlattı. Yani insanlar siyaset adamlarının kendi menfaatlerine çalışıp çalışmadığını belli sürelerle test ediyorlar ve onlara işte not veriyorlar vesaire. E, aynı zamanda da devlet adamlarına, siyaset adamlarına belli bir tavır koyuyorlar günümüzde. Bu demek ki bizim dünya meselelerini ele alırken nasıl bir zihni çerçeve sahibi olmamız gerektiği konusunda çok önemli bir uyarı. Allah'ın kıyamet gününde hitap etmediği, Allah'ın kıyamet gününde yüzüne bakmadığı, Allah'ın kıyamet gününde temize çıkarmadığı ve Allah'ın kıyamet gününde acıklı bir azabı onlara layık gördüğü kimseler dünyevi bir maksat için devlet reisine biat ve itaat ederlermiş. Ve bu rezil davranışlarını o devlet reisiyle olan münasebetlerinin sonuna kadar götürürlermiş. Ne yaparlarmış? Devlet reisi ona istediğini verirse ancak devlet reisine sadık kalırmış. Vermezse ona buğz edermiş. Devlet reisini kötülermiş. Ona kötü dileklerde bulunurmuş ve devlet reisinin devlet reisine itaati dolayısıyla doğan anlaşmayı bozarmış. İşte bunları düşünmek iyidir. Ben doğrusu sadece üzerinde yorum yapmadan sadece bu hadis-i şerifi okumakla çok şey e, öğrenebileceğimizi düşünüyorum ve bu hadis-i şerifi son bir kez okuyup hepinize hayırlı ömürler diliyorum. Kıyamet gününde de inşallah hitap edilenlerden olursunuz diye dua ediyorum. Ebu Hureyre Hazretleri anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Üç kişi vardır ki Allahu Teâlâ kıyamet gününde onlara hitap etmez. Onlara bakmaz. Onları tezkiye buyurmaz. Onlar için acıklı azap vardır. Birisi çölde ihtiyacından fazla suyu olup da onu yolculardan esirger. İkincisi metaını ikindiden sonra pazara çıkarır da daha evvel bu mala şu kadar bu kadar para verdim diye yalan yere yemin eder. Müşteri de inanarak o fiyatla malı alır. Halbuki hakikat dediği gibi değildir. Üçüncüsü, o kimsedir ki dünyevi bir maksat için devlet reisine biat ve itaat eder. Devlet reisi ona istediğini verirse sadık kalır, vermezse buğz eder. Ahdini ifa etmez.
Kırk Hadis. İsmet Özel.